Arkadaşlar yine çıktık. Bugün birlikte dağı taşı gezeceğiz. Bugün yine enteresan bir yerdeyim. Şöyle değişik kayalar var. Şurada bir kayanın üstünde kare şeklinde bir işlem var gibiydi. Onu göstermek istedim. Bakalım. Dolaşalım buralarda başka neler var. Böyle yukarılara çıktıkça işler daha güzelleşiyor ama bu yan tarafta eski insanların kumbara dedikleri bir yer var. Orayı asıl size göstereceğim arkadaşlar. Tabi onun etrafında da böyle değişik yerler oldu mu sizlere göstermeye çalışıyorum. Bakın şöyle bir enteresan kaya daha var. Yolumuza devam edelim bakalım. Dağın hemen eteğinde bir yol kenarında böyle tarihi bir kayamız var. Hemen şurayı görüyorsunuz dostlar. Bir oyma. Biliyorsunuz eski insanlar böyle kervan yollarında böyle taş kumbaralar yaparlardı. Taş kumbaralar içinde belirli bir para koyarlardı ki gelen geçen eski kervanlarda ihtiyacı olan insanlar kullansın diye. Burası da onlardan bir tanesi olabilme ihtimali var dostlar. Bakalım birlikte görelim gerçekten öyle miymiş veyahut da bu gibi kayaların hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa onlar da yorum olarak yazabilirler. Şöyle biraz yaklaşalım. Çok net gözüken bir yer. Bakalım içinde bir şey bırakmışlar mı? Eski insanlar. Biz de burada yolcuyuz. Şöyle bir bakalım. İçine doğru kamerayı gösteriyorum dostlar. Tabii ne var ne yok bilemiyorum içeride. Şurada yuvarlak bir taş gibi bir şey gözüküyor ama taş sanırım.
Evet, buradan çıkalım. Burası bitmiş artık. Paraları bitirmişler. Dönem soygunu yemiş. Bunlar tabi arkadaşlar gerçek olsa bile her gelen kavim bir önceki kavimin mallarını talan etmiş. Dönem soygunları olmuş. Buraları böyle rahat bırakmazlar ne yazık ki. Tabi günümüze kadar gele gele böyle boş taş kovukları kalmış. Onu da şöyle siz dostlarıma gösteriyorum. Ama doğru ama yanlış birlikte bakıyoruz. Şu arka tarafına bir giriş var sanırım. Oraya da bir bakalım. Buraları gezmişken bir daha gelme fırsatımız olmayabilir dostlar. O burada bir yol varmış zaten. Arka tarafına giden. Şöyle bir yavaş yavaş gidelim. Başka bir kumbara var mı diye bakıyorum. Maalesef yok. Şöyle biraz ilerleyelim. Şu kaya kumbaranın arkasında da böyle bir ufak giriş var ama orada artık elden geçmiş. O burası bir temel gibi. Şurada da üstünde bir kapak mı var? Kapatılmış bir yer mi? Çok enteresan.
Şöyle biraz daha aşağı inelim. Güneş tam karşıdan vuruyor dostlar. Bazen kamerada ışık yansıması olabiliyor. Kusura bakmayın. Tabii ben elimde geldiği kadar buranın her tarafını göstermeye çalışıyorum. Bakın şurada da değişik bir yer var. Yani gezdikçe daha da enteresan yerler çıkıyor. Neymiş? Tek çok değişik bir kaya. Şöyle bir üst taraflara bir de çıkalım. Bakın şurada da eski temeller var gibi. Evet. Şöyle biraz da ilerleyelim. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Oo, buralar biraz daha güzelmiş arkadaşlar. Şöyle bir görün. Dediğim gibi gezdikçe daha enteresan yerler çıkıyor. Hemen şu karşıda bir giriş var gibi. Bir de bir kare taş var karşıda. Şimdi onlara doğru da gidip bakacağım. Bakın böyle enteresan kaya çeşitleri. Şurada bir giriş var. Bir tane de hemen yanı başında. Müthiş yerler ya.
Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.